Bugünkü yayınımızın yayını
Dünkü maçı izledin mi? İzledim abi dedim. Nasıl? Niye? Bence bilerek kaybetti dedi, tamam mı? Ben dedim olabilir abi dedim. Diyorlar ki dedi Fred yok dedi. Fred yokmuş dedi. Yani ona bakarsan Haaland da yok dedi.
Biz kupayı Fenerbahçe maçında kaldırırız ama Fenerbahçe maça çıkmaz.
Herkese merhaba, Çapraz Koşu'ya hoş geldiniz. Bu hafta ligin son güncel durumunu konuşacağız arkadaşlarla. Başlayalım. Ligde son durumda neredeyiz abi? Galatasaray iki puanla önde. Ne oluyor, ne bitiyor ya?
Evet.
iki puan artı ev sahibi avantajı var Galatasaray.
Yani tabii ki ev sahibi sondan önceki hafta biz evimizde Fenerbahçe'yi ağırlıyoruz.
Aynen.
Evin, evinizde elinize.
Ki
Sona, sondan bir önceki hafta.
yani ben şahsen son, o maça kalmadan şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz diyorum yani.
Abi mümkünse öyle yapın, o maç bitmez yoksa.
Ya biter, biter.
Ne görüyor bu ya?
Lig bitmez. Yüzde bir lig bitmez.
Biter, biter. <laughs> Yok, biter de ben o maça kalacağını bile düşünmüyorum. Kalsa bile iki puanlık bu farkı koruruz. En kötü beraberlikle biz şampiyon oluruz yani.
Öyle bir ihtimal yok. Çünkü Beşiktaş size bu hafta çelmeyi taktığı gibi lider yeniden biz
Ha.
Ama şöyle bir şey var.
oluyoruz.
Beşiktaş'ın Fener'le maçı var ve Kadıköy'de. Yani Kadıköy'deki Beşiktaş'tan daha tehlikeli bir şey bilmiyorum.
Bence
Evet.
Yani
bence gagadaşlarımız bu sene bizi <laughs> salacaklar o maçı bence.
Sen hiç öyle şey yapma, düşünme.
Yani Galatasaray'ın bence de şampiyonluğu son maça, yani şey Fenerbahçe maçına kalmaz. Son hafta bizim Konya'yla mı yine kimle bilmiyorum.
sanki Konya. Konya, Konya, kesin Konya.
Konya mı? Son hafta Konya bizim deplasmanda.
Deplasmanda.
Ben e, içeride yine o maçı, yani bir, bir, bir önceki maçı alıp içeride yine biz muhtemelen bu sene şampiyonluğu kutlarız.
Ben hatta e, daha ileriye götürüyorum. Biz kupayı Fenerbahçe maçında kaldırırız ama Fenerbahçe maça çıkmaz. O, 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 o şeyi görmemek için, o tabloyu görmemek için Fenerbahçe'nin üç sıfır
Hayal görüyor bunlar. Ne yaşıyorsun oğlum sen?
Ha, geçen seneki geçen seneki senaryoyu mu diyorsun?
hükmen mağlup olacağını düşünüyorum. Geçen seneki.
Ben ne
Hayır,
Geçen sene
yaşıyorum?
yine biz kupayı Fenerbahçe maçından önce alacağız ama Fenerbahçe şeye gelmeyecek.
Evet. Fenerbahçe artık arda arda iki sene bunu kaldıramaz.
Yo, gelir.
Ben maça bile çıkacağını düşünmüyorum.
Gelir abi, öyle bir şey olmaz. Ben öyle bir şey düşünüyorum.
Özellikle, özellikle,
Petekçi her türlü gelir
ben bir
<laughs>
abi.
şey bir şey
özellikle İsmail Kartal Hoca.
Mayıs ayında beyaz gazayla gelir o.
söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada dediği
Totem yapıyorum diyor.
Petekçi her türlü gelir.
olursa dediği olursa gelmeyebilirler.
Evet.
Çünkü bir sarhoş Icardi'den gol yeme faciası da kaldıracaklarını düşünüyorum Fenerbahçe'nin.
Ben bence de. Ya resmen bu, bu dejavunun artık şeyi ya, üst seviyesi.
Bu arada öyle bir şey yok. Ben e, kendi tezimi söyleyeyim.
Evet.
Ben takımıma güveniyorum abi. Bu hafta Beşiktaş kaybıyla beraber, puan kaybıyla beraber ben onu
Güven, güven. Hı hı.
Galatasaray.
garanti görüyorum. Galatasaray'ın puan kaybını. Yeniden lider oluyoruz. Eski alıştığımız bol gollü senaryolara, atak oynayan Fenerbahçe'ye, ileride rakibi boğan Fenerbahçe'ye dönüyoruz.
Evet. Evet. Sonra uykudan uyanıyoruz.
bir iki iki üç <laughs> iki üç haftalık bocalama her takımda olabilir.
Ver lan şunu.
Kardeşim çok fazla paylaşma demedim bütün hepsini.
Ee, Ankara Ankara gücü Ankara gücü
Ver lan şunu.
Alışık değil ya.
maçında da
Evet.
Çok çarptı.
Ankara gücü maçında da şeyi koyarsın Travolta şeyine, editine.
Neyini?
Editini ben onu atarım. Yani böyle bir yine derin bir şey yapıp oradan bilerek elendik biz abi.
Tamam. Evet.
Lige odaklanıyoruz, U E Fa'ya
Öyle mi?
Onu gördüm bu arada.
odaklanıyoruz.
Bilmiyorum. Şöyle.
Ama çok güzel elendiniz bu arada.
Çok güzel elendiler. Çok güzel
Evet.
Evet.
kaybettiler. İyi, sağlam bir dayak.
Yani net bir skorla güzel.
Cidden iyi elendik. Petekçi bizi, <laughs> Petek, Petekçi bizi eledi abi.
Sağlam bir tokat.
Bir şey diyemiyorum.
Sağlam bir tokat. Ben bu arada bunun üstüne ee, Konferans
Ya savunacak yüzüm yok Allah çarpsın.
Doğru.
Ligi'ndeki San Gilose miydi?
Allah'ım o nasıl bir kuradır.
Union San Gilose mi takımın adı?
Hmm, öyle bir şey.
Evet, evet.
Kimsenin bilmediği ama Belçika Ligi'ni
Belçika.
Ne bilmediği oğlum,
yok eden.
Evet, doğru.
takım gelene giden şamarlıyor.
Çok çok zor takım. Çok zor rakip çıktı.
Beşiktaş'ın beş yedi Kulüp Brugge'nin on iki on üç puanında lider şu an.
Evet.
Belçika'da öyle bir. O takımdan da bir üç dört yiyip böyle oradan da gelme işi var Fenerbahçe'nin gibi
Manyak bir takım ya.
Yani bu şeye
geliyor.
Liverpool iki bir yendi.
Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi takımı çıktı.
Vallahi olamaz demiyorum.
Liverpool iki bir yendi.
Evet, çok iyi.
<laughs> Olamaz demiyorum.
Takım hakikaten iyi. Şöyle Liverpool'u yenen takım da hani yedek takımı yeniyor Liverpool'u.
Hayır ben bir şeylerini izledim. Birkaç şöyle bir kura
Oğlum.
Liverpool'un yedeği bugün Fenerbahçe'nin bonservisi kadro değeri.
çektikten sonra izleyeyim dedim. Ya öyle bir şey yok ya.
Oğlum bir tane
Ya sizin Kopenhag, Kopenhag'ın şeyi gibi düşün. Belçika versiyonu gibi düşün.
abi bu arada Konferans Ligi'ndeki rakibi işte San Gilose inanılmaz top oynuyor.
Allah korusun, Allah korusun. Evet.
Bir orta sahaları var on numara. E, Puertas diye tam sekiz gol on altı asist adam.
Maşallah.
Bir forvetleri var on yedi on sekiz golü var bu sene.
Vallahi billahi duman olacağız gibi hissediyorum.
<laughs> Acayip bir takım. Acayip bir takım seçti. Bunlar Wi-Fi şifresinden altı yedi.
Evet.
Bunlar var ya, bunlar iki maçta on falan atarlar.
Büyük ihtimal.
Ben size bir şey diyeyim mi?
Bir de
Eğer o, o maçtan da sağ salim çıkarsak vallahi UEFA işi bizim olabilir. Konferans işi. Çünkü çok sıkıntı bir rakip abi.
UEFA.
Bak ben Aston Villa mı bu mu Ajax mı deseler bu takım istemem.
rüyalarım. Rüyalarım.
Gider Ajax seçerim abi.
Ajax işte.
Ne yapacağım ben bu takımı?
Bence de Ajax daha iyi.
Ajax zaten bu sene kötü gidiyor.
Ya bilmediğin çok
Bu sene kötü, onlar da Aston Villa'yı çekti.
Biraz toparladı gerçi Ajax da çok.
çok sıkıntı bir takım ya.
Şöyle bir durum var. Bence şu Ankara Gücü maçını izledikten sonra Fenerbahçe konferansı da salabilir.
Salabilir, evet.
Ama böyle düşünme çünkü Ankara Gücü maçındaki orta saha Zayt Krunic. Mert Hakan yedek.
Evet.
Yani bizim öyle bir kadromuz yok ki abi. Sağda şey yok, Ferdi yok. Solda Mert Müldür var. Sağa sağ Osayi'yi almış. Sağda oynayan Osayi'yi sola almış falan. Çok ya çok değişik bir on bir
Bence güzel on bir.
Bugün bak bak bugün berbere gittim.
ya.
Berberler biliyorsunuz.
Saatler olsun.
Siyasetin ve futbolun merkezidir.
Evet, doğru, evet.
Muazzam bir yorum geldi Fenerbahçeli bir abiden. Dedi ki, dünkü maçı izledin mi? İzledim abi dedim. Nasıl? Niye? Bence bilerek kaybetti dedi, tamam mı? Ben dedim olabilir abi dedim. Diyorlar ki dedi Fred yok dedi. Fred yokmuş dedi. Yani ona bakarsan Haaland da yok dedi.
<laughs> Doğru diyor.
Fred yoksa Haaland da yok dedi.
Doğru diyor.
Fred sakat, Haaland bizim topçumuz değil dedi.
Evet.
İkisi de aynı dedi. Yoklarla değil varlarla oynanır futbol dedi.
Ya şöyle bir şey var ama.
Doğru, evet. Güzel.
Abi biz on haftadır Berkan, milli gururumuz, topçumuz Berkan, Kaan Ayhan, Barış Alper üçlüsüyle
Şimdi bak Fred olma.
Bu arada doğru.
Bek oluşturmaya çalışıyoruz.
Ama Torreira fix çakılı abi orada.
Orta sahaya abi orta sahaya da Torreira'nın yanına dayıyı koyduk.
Evet.
Tamam da abi işte bak.
Ama dayının performansı yükseldi.
Son beş hafta yükseldi kanka.
Abi bak Torreira
Yükselmese olmazdı böyle.
Son beş hafta.
olmasa sizin iki üç maç direkt sil. Sil abi.
Biz geçen sene de Torreira'sız oynadık kanka. Kaç maç yine şampiyon olduk.
Bu arada şöyle de bir, bir şey var. Mesela dayının formu yükselmese yanın, yerine oynayacak adam Oliveira.
Evet.
Maalesef.
Oliveira
O da iki aydır göğüs kasını yırttı, yeni döndü zaten.
oğlum emekli dayılar gibi lan Oliveira.
Veya Ndombele.
Oliveira'da şey vibe alıyorum bu arada ben. Galatasaray kariyeri bittikten sonra ben emekli olacak bir adam gibi duruyor.
Evet.
Yaşı da çok yüksek değil yani.
Yani şeye Kat- Katar'a, Arabistan'a bile gitmez diyorsun.
Gitmez gitmez direkt emekli olur. Ben öyle düşünüyorum Oliveira.
Yo yo. Ya da Ndombele abi yok ki adam.
Yok
Yok yok.
Ya.
işte ondan diyorum, biz kaç haftadır belli bir şeyde dayı mayı işte yokluktan İtalya'dan transfer yaptık işte, Berkan'ı getirdik ya. Orta sahaya oynar diye. Bu sefer sol beki kaptırdık elimizden. Berkan'ı sola çektik. Kaan Ayhan'ı orta saha diye aldık.
Eyüp Aydın giriyor.
Abi Eyüp Aydın seksen beşte giriyor oyuna zaten.
Ya abi girse ne olacak eyvah.
Eyüp Aydın şey değil ki.
Ya bu arada şöyle de bir şey söyleyeyim. Hani sadece Fener Galatasaray özelinden çıkartayım biraz konuyu. Şimdi Galatasaray'ın bu kadar sıkıntısı varken, Fener'in bu kadar sıkıntısı varken bu iki takımın yirmi yirmi iki puan farkla en yakın rakiplerine liderlik mücadelesi vermesi bizim ligin kalitesi hakikaten diğer takım
Evet.
Yerlerde yani.
inanılmaz kötü ya.
Yani
Maalesef ya.
Ya ben Beşiktaşlıyım. Şimdi Beşiktaş bu sezon çok kötü. Tamam okey. İki tane topçu aldık. Biraz hani heyecanlandı taraftar önümüzdeki yıl için falan. Şurada bıraksa Beşiktaş hani ya ne olursa olsun dese diğer maçları yine dördüncü olacak bu takım. En kötü dördüncü olur.
Evet.
yani
Aynen öyle.
Olur.
tabii ki.
Olur.
Hani hiçbir şey yapmasa dördüncü olacak dediğin gibi.
Yani Anadolu kulüplerinin bu kadar
Zaten puanların hepsi birbirine şey ya. yirmi sekiz e, kırk altı mı Beşiktaş'ın puanı? kırk dört mü?
kırk altı olması lazım.
yirmi sekiz düşme attı.
Şöyle üçüncüyle üçüncüyle düşme hattı arasında çok büyük bir puan farkı yok.
kırk dört şey. İşte onu diyorum.
Puan farkı yok ama şöyle bir şey var.
kırk üç, üçüncüyle düşme hattı yirmi sekiz puanda zaten.
Dördüncü Beşiktaş şu an. Dördüncü ile beşinci arasında çok puan farkı var yine.
Evet.
Yine ona yakın puan farkı var orada.
Evet.
Evet.
Kasımpaşa herhalde değil mi sonra?
Onu diyorum zaten. Beşiktaş bıraksa dördüncü bitiriyor zaten ligi. Böyle bir lig olmaması lazım.
Evet.
Ondan bahsediyorum.
Hani
Alttan bir takım en azından Başakşehir zorlardı. Ne bileyim Adana Demirspor iyi top oynardı. Hatay iyi top oynardı.
Antalya falan iyi kadrosu var ya.
Rize, Rize gider Fener'i yenerdi.
Ki geçen sene de böyleydi. Galatasaray'la Fenerbahçe arasında geçti.
Yine öyleydi. Doğru diyorsun ama hani öyle
Bu kadar puan farkı yok.
Yo yo geçen sene yine katılıyordu şeye
değildi. Biz on dört
Adana Demir.
Anadolu takımı.
yani Şenol Güneş geldikten sonra on dörtte on dört mü on üçte on dört gibi bir şey yaptı Şenol Güneş.
on üçte on dört.
on üçte on dörttü. on dörtte on üçtü aynen. Bir tane beraberlik vardı sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Trabzon maçı mıydı ne berabere bitmişti.
Hı hı.
Evet.
On, yani o noktadan sonra mesela Beşiktaş iyi bir puanla bitirdi ligi üçüncü sırada. Hani bu kadar değildi.
Hatta ikinci bile bitirebilirdi.
Bitirebilirdik. Son maçı kazansak içinde ikinci bitiriyorduk.
Ya onda üç üç takım yani bir ile iki yarıştı ama üç dört beşti kendi arasında yarıştı.
Evet.
Yarıştık biz, hatta son maçı kazansak biz ikinci bitiriyorduk.
Tabii.
Ha bir şey değişmezdi yine bu sene şöyle çünkü geçen sene Beşiktaş o durumdan sonra dedik seneye biz şampiyonuz.
Hı hı.
İnanılmaz kötü bir transfer dönemi. Yönetim zaten Miadını doldurdu. Gittiler. Şimdi yeni bir yönetim. Şundan ben hani az önce yani bir önceki videoda şeyde konuştuk ya Beşiktaş Galatasaray derbisini.
Hı hı.
Orada da mesela şeyi söyleyecektim. Ee, geçen sene de aynı durumda bir Galatasaray Beşiktaş kendi evinde ağırladı. üç bir yendi ve taraftarına seneye gerçekten iyi bir takım geliyor şeyini verdi. Bek, bu beklentiye verdi.
Doğru.
Bu sene de o açıdan önemli bir maç yani Galatasaray maçı Beşiktaş açısından.
Bence de bence de çok önemli. Çünkü adamlar direkt nokta transfer yaptı bence.
Evet.
Gösterecek yani. Biz transferi yaptık.
Yani bir sol açığa şu an Beşiktaş'ın yani orta saha ve ileri üçlüsü hazır. Stoper lazım. Ee, opsiyonel kaleci lazım. Belki bir iki bek, hani bek transferi sağ bek de lazım. Yani bu işte Svensson'la Onur'la falan olacak iş değil. Yani şöyle Onur vardı. Bence Onur o kadar abartıldığı kadar kötü değil.
Yok be.
Yani ortalamanın yani bugün Anadolu takımlarının çoğunda oynar Onur.
Bence çok kötü ya.
Ha Beşiktaş topçusu mudur değil.
Oynar. Avrupa, Anadolu takımlarında oynar.
Ama sıkıntı şurada. Sen Onur'un üstüne bir sağ bek alacaktın. Onur'u yedeğe çekecektin. Çok da iyi yedek olurdu. Sen gittin Onur'un altında bir adam aldın Svensson diye.
Evet.
Aceleye geldi muhtemelen o transfer. Şimdi sağ bek lazım. E Masuaku'ya ne kadar güvenirsin bilmiyorum. Sol bek de lazım. Stoper zaten lazım. üç tane falan lazım.
Bu zamana kadar da bir dün mü bugün mü yanlış hatırlamıyorsam Necip'le ilgili bir video gördüm, Necip Uysal'da.
Yani
iki bin sekizde altyapıdan A takıma çıktığından bu yana yani yaklaşık e, on dört on altı sene, on altı senede kırk dört tane oyuncu alınmış ve altmış altı milyon euro para harcamış o bölgeye.
on altı. on altı.
Necip'in oynadığı bölge.
Stoper olarak bakıyorum
Hangi bölgeye?
Stoper.
Necip'in şu an
ama.
Stoper.
bölgesi belli değil ki, hangi bölge?
Stoper. Yani
Stoper.
Necip
ağırlıklı beş senedir.
Oğlum bu adam.
Uysal, hayır, Necip Uysal stoper oynayalı daha burada çok yakın bir tane.
Ya
Bu adam.
Şenol Hoca.
defansif orta
Defansif orta sahaydı
Bu adam
sahayla
normalde.
altı sekiz başladı abi kariyeri.
Evet öyleydi zaten.
Tamam, tamam da son beş altı senedir stoper oynuyor bu adam. Şenol
Tabii tabii doğru doğru.
altı ile stoper gibi say yani.
Güneş'ten beri. Yani şampiyon olduğu dönemlerde de şey oynuyordu. Arada bir yokluktan
Necip Uysal bence stoper profiline uygun bir topçu değil ki yani.
değil ama
Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu an Beşiktaş'ın elindeki en iyi stoper.
<laughs> Yani o zaman vay halinize yani.
kendini kendini Santos'a da sevdirdi adam.
Çok geliştirdi. Çok geliştirdi kendini stoper.
Ama abi.
Ve on altı tane mi ne şeyle çalışmış.
Hocaya.
Hocayla.
Farklı hocayla.
Normal.
on altı hoca da bu adam buraya koyuyorsa
Evet.
Tabii tabii.
demek ki yani ya da
Ya tersten de bakabilirsin işte. Beşiktaş'ta Necip ilk on bir ise sıkıntı vardır diye de bakabilirsin de.
Heh, ben de direkt öyle diyecektim. Necip stoperse ilk on birde zaten sil abi.
ya ben beğeniyorum Necip'i. Ben Necip'i beğeniyorum.
Abi Necip iyi zaten. Ama nasıl iyi biliyor musun?
Yani profesyonel bir.
Necip elinde olur.
Profesyonel evet.
Doğru diyorsun. Necip elinde olur. Yedekte olur. Şimdi bu adam yerli. Takımı biliyor. İstediğin koy sırıtmadan oynayabiliyor.
Evet.
Bu adam yedeğinde durur senin.
Ha, dursun ya. Aynen öyle.
Oyun içerisinde bir aksaklık olur. Bir şey.
Tabii tabii. altmıştı yetmişti.
Mesela Sergen Hoca'nın şampiyon olduğu sene de var bir tane öyle. Ee, şampiyon olduğu sene mi bir sonraki sene mi? Tam hatırlamıyorum. Yabancılardan biri sakatlanıyor, çıkıyor.
Yok pardon, kırmızı kart görüyor, çıkıyor.
Ne? Evet.
Sahada diyor.
Hatırladım ben olayı.
Hatırladın mı onu? Hani ne yapacağız diyor.
Ne yapacağız falan diyor. Türk sokman gerekiyor.
Türk sokman gerekir diyor.
Düşünün, çağırın Necip'i gelsin.
E bakıyor. Aynen Necip, hani o tarz bir oyuncu olması lazım Necip'in. Kenardan boşlukları doldursun aynen ama
Joker.
Aynen öyle.
asla o joker joker dedik.
Ya bir de kulübü benimsediği için.
Adam on bir başlıyor her maç.
Kulübü benimsediği için adam her maçı canla başla <clears throat> mücadele ediyor.
Tabii tabii.
Ben o yüzden seviyorum yani Necip'i.
Bu arada bu kadar dakika Beşiktaş konuştuk ama hala Semih Cenk'ten bahsetmedim. Çok kınıyorum ben.
Kimden? He.
Saçı, <laughs> saçını öyle mi bilmiyorum.
Onu o, o sakatlandı mı? Ne oldu ona? Yok bu aralar. Sakat o.
Kim?
Şey.
İs, ismini, ismini
Saçlar uzun sizin topçu var ya.
Kanka o yok yok.
asla anmak istemiyorum.
Tayfur'u diyor da yok.
O, o sakatlanmış o.
Yok aynen bir süredir yok.
Sakatlanmış o.
O
Geçen
Allah Allah.
zaman canın sağ olsun diyelim.
canın sağ olsun.
Canı sağ olsun.
Bir an önce sahalara dönmen dileğiyle.
Yani sağlığına kavuşsun da sahalara pek dönmese de olur yani.
Seni görmeyince elim ayağım titriyor sahalarda.
Evet. Son olarak şunu söyleyeyim. Beşiktaş'tan biraz çıkıyorum yine.
Tabii tabii.
Siz Ankara Gücü'ne bilerek elendiyseniz bile çok yanlış bir strateji uyguladınız.
Neden?
Çünkü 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 ligi de ligi de
Ben kalıbımı koyarım, bilerek elenmediler.
Bilerek elendi.
kaybede ligi de kaybedeceksiniz. Zaten konferans ligini almanız mümkün değil.
Nereden biliyorsun?
Siz başkan siz baş siz siz başkanınızı emekli edeceksiniz bu sene.
Allah'tan alim misin? Kaybedeceğimizi nereden biliyorsun? Hayır.
En azından bir Türkiye Kupası'yla uğurlasaydınız çok iyi
Var ya bir tane. Geçen sene aldı ya.
Sen uyan şimdi.
olacaktı. Sıfır kupayla, sıfır kupayla yine bitireceksiniz.
Tamam kalk yataktan.
Ben bunu söylüyorum.
Bu sezon.
Yürü git.
Bu sezon tabii.
Bir tane kupası var ya Ali Koç'un.
Tebrik ederim.
Bir tane kupası var abi. O da UEFA Konferans Ligi'ni alacağız en kötü ihtimal.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Hayır, bu zamana kadar bir kupası var.
Videoyu kapatalım. Bunun, bunun durumu iyi değil.
En kötü.
Bu zamana kadar tek kupası var.
Şşş, sen dediğini,
O da geçen seneki Türkiye Kupası.
Ama bak bu sene de
sen dediğini duydun mu?
Ne diyor?
sıfır kupayla çıkarsak zaten Ziraat Kupası'nı saymıyorum. Şat onu hiç söyleyip durma. Kendimi yakarım artık abi. Şura benzin koyar. Bu sene de sıfır kupayla çıkarsak yemin olsun yaktırtırsınız beni.
Bunun sözünü aldım.
Sen dediğini duydun mu? En kötü konferans ligini alırız dedi.
<laughs> Bunun sözü Hadi inşallah.
Adam beni yaktırır.
Nasıl?
Hadi inşallah.
Bak en kötü konferans ligini alırız dedi. Az önce.
En kötü abi, en kötü ya.
Abi bence videonun başını böyle yap.
En kötü. on senedir ligi alamıyoruz. Tabii on en kötü diyeceğim.
Tabii en kötü doğru. Bence konferans ligini almanız daha muhtemel ligi
Bunu çarptı herhalde.
Bu arada çok hani kısa bir şey söyleyeceğim.
almanızdan doğru.
Lan sen Slavia Prag'a yetmedin.
Slavia Prag mı? Senin kafan iyi değil. Ben sana diyeyim Sparta Prag, Slavia Prag diyorsun.
Neyse Sparta Prag'a ver.
Zaten geçen de uyardım. Bu arkadaşlara da söyledim. Gitmiş Cedric Bakambu ve Real Sociedad'a gitti demiş.
Yani
Aslında Real Betis'e gitti.
Tamam olaydın burada da düzelteydin.
takımları
Niye gelmedin o zaman?
Evet.
takımları konver bu kafada takımları böyle konvert edip karıştırıp ortaya yeni takımlar şey.
Ben vardım o zaman aklıma gelmedi. Evet.
Ha, olabilir öyle şeyler ya.
Abi şöyle Fenerbahçe'nin
Toparlayalım bence biraz.
Voley takımının yorumcusu değiliz, voley kanalının abi.
Evet.
toparlayalım. İki takım özelinde giden bir lig oluyor. Ee, bence destek de atıldığını düşünüyorum. İki takım da yarıştan düşmemesi açısından. Yani hani şike var mı? Hakemler maç mı seçiyor? İşte iddia mı oynuyorlar? Bence değil abi. Bence olan şu. Yayıncı kuruluş dedi ki ulan bu ligin bu ligin izlenecek hali yok.
Rating arttırma.
İki tane takım arasında suni bir şey yap, aynen suni bir rekabet oluşturalım.
Gündem.
Hiçbiri öbürünün gerisinde kalmasın. Biz bunları ağam paşam son maça kadar götürelim. Son maçta da kim kimi yeniyorsa kazansın dediler bence. Ama Fenerbahçe'nin on yıllık E, lig hasreti o kadar camiaya sirayet etmiş durumda ki yani hiçbir şeyden, işte kaostan, ölüm kalım maçından hiçbir şekilde sağ çıkamıyorlar.
Doğru.
İnanılmaz bir <clears throat> el ayak dolaşmasına giriyor son haftalarda Fenerbahçe.
Stres oluyorlar.
Çok stres oluyorlar.
Abi.
Stres babacım stres.
Bunun da ben yine bu sene bu sene yine Galatasaray'ın şampiyon olacağını düşünüyorum.
Bak zaten ben
Ben.
Teşekkür ederim Gagalaş.
size şunu bak zaten ben ben size şunu söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Bir kere bu zinciri kırdığımız zaman, şampiyonluk olma zincirini kırdığımız zaman abi kırdık ya, atacağız her şeyi.
Kır zincirlerini. Evet.
İkisi, üçü, dördü gelir o zaman.
Evet.
Astrolog mu dedi? Nereden duydum bunu? Geçen biri
Duydum.
Bunlar bir kere
geçen biri demiş.
Diyor ki iki bin yirmi ikiye kadar Fenerbahçe şampiyon olamayacak demiş ya.
He, astrolog da mı dedi? Ben de dinledim onu.
Ne, ne demiş? Ne demiş?
<laughs> Bu seneyle beraber beş sene üst üste şey şampiyon olacak Fenerbahçe.
Kıracak demiş Fenerbahçe zincirini.
Bu sene olup beş sene daha üst üste götürecekmiş ligi.
Abi niye olmasın?
Güzel.
Neyse.
Ben ben o astrolün kafasını yaşamak istiyorum.
Ya
Ne
<laughs>
şöyle ya şöyle demek istiyorum.
içiyorsa benden değil yani.
Bizim orada bir söz vardır.
Sizin orasında evet.
bu sözle bu sözle bitirelim.
Sizin oradaki sözler bitmiyor mu?
Dur.
Evet.
Körün umduğu bir umut demek istiyorum abi. Allah bereket versin.
Evet.
Bugünkü yayınımızın <laughs> yayını bizimkiler yarılıyor. Arka planda bazı komik olaylar oldu.
Kapat. Kapat tamam.
Kapatalım. Like, beğeni, yorumları unutmayalım. Teşekkürler arkadaşlar.